Türk gençliğinin zamanı gelmiştir.
Tecrübenin ışığında genç aydınlıkçılar çıktı. Bu kitabın her satırı kararlılık, her satırı mücadele, her satırı Türk milletine adanmıştır.
Hiçbir insanın mutluluğu bir öncü gençlik üyesinin mutluluğuyla ölçülemez.
Aydınlıkçıların yarım asırlık tarihi bu kitapta toplandı.
Hayattaki en büyük servetim Türk olarak doğmak ve Vatan Partili olmaktır. Övünmek gibi olmasın ama Vatan Partiliyim.
Bu eser tarih yapanların ve geleceğe yön verecek olanların eseri.
Şu an cephede, sınır boylarında kahramanca vatanını savunan Mehmetçiğe söz veriyorum. Türkiye Cumhuriyeti bu savaştan başarıyla çıkacaktır.
Doğu Perinçek'in ön sözünü yazdığı, yarım asırdır gençlik hareketine liderlik eden Vatan Partisi kadrolarının ve Vatan Partisi Öncü Gençlik yöneticilerinin birlikte kaleme aldığı Tecrübenin Işığında Genç Aydınlıkçılar çıktı. Hemen arayın.